Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye'nin ve Avrupa Birliği'nin Çin menşeli araçlara ek vergi kararı sonrası Çin'den ilk açıklama geldi. Çin Ticaret Bakanlığı, Avrupa Birliği'ne dava açma hakkını saklı tuttukları uyarısında bulundu. Çin Ticaret Bakanlığı, Türkiye'nin Çin menşeli araçlara getirdiği ek vergiye ilişkin açıklamalarda bulundu. Bloomberg News'in aktardığı habere göre Türkiye'ye ayrımcı tarifelere son vermesi çağrısının yer aldığı açıklamada Türkiye'nin elektrikli otomobil tarifesine dair aldığı kararı şiddetle karşıyız. Firmalarımızın haklarını savunmak için gerekeni yapacağız ifadeleri kullanıldı. Geçen hafta resmi gazetede yayınlanan kararnameye daha önce Çin menşeli elektronik otomobillere getirilen yüzde kırk ek vergi Çin'den ithal edilen tüm yakıt türlerindeki otomobiller için geçerli oldu. Öte yandan Çin, Avrupa Birliği Komisyonu'nun Çinli üreticiler hakkında yürüttüğü sübvansiyon soruşturmasının ardından ülkeden ithal ettikleri araçlara getirdiği ek gümrük vergileri nedeniyle Dünya Ticaret Örgütü'nün de dava açılabileceği uyarısında bulundu. Çin Ticaret Bakanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamada planlanan tarife artışına karşı Dünya Ticaret Örgütü'ne de dava açma hakkı saklı tuttuklarını belirtti.